Sırbistan'ın başkenti olan Belgrad'dayız. Şu anda saat böyle 9 gibi. O yüzden biz de böyle bir markete girdik. Hem ısınalım hem de bir atıştırmalık bir şeyler bakalım diye. Böyle bir içecek deneyeceğiz. Bak içinde bir sürü şey var. Şöyle bir...
Ne? Ferrero. Ferrero.
Bu bir tık böyle soslu bir şey gibi. Biz atıştırmalıklarımızı bu alışveriş merkezinden aldık.
They don't have to say it.
Bu arada heykeller buranın sanatçılarının heykelleriymiş.
They don't have to say it.
Aslında Sanatçılar Parkı diye de geçiyormuş burası.
I already know.
Taşlar hep böyle bu arada. Bu Osmanlı taşları. Burada magnetler var. 2 euroya magnet buluyorsunuz. Makedonya'da Bosna'da daha uygun. Yani 1 euroya bulabiliyorken burada 2 eurodan inmiyorlar maalesef.
Whoa, whoa. They don't have to say it. I already know.
Manzara muhteşem. Doğa havası alıyoruz. Gerçekten insana huzur veriyor. Bakın şurada hatta bir tane amcamız balık tutuyor. Şurada.
I played in fire times before. Whoa, whoa, whoa. I'm aware of the danger you bring to me. Whoa, whoa, whoa. And if the fall down is painful, I'm me to blame. But there's
Biz böyle bir yerde portakal sularımızı içtik. İstanbul'da varmış bu arada burası. Hani şu an öğrendim ben de.
something about you. There's something keep pulling me to you. There's something no good, but I want you. There's something about you.
Tell me, so tell me why does it have to be this way? Why can't things ever change?
Buralara bak, birileri bir şeyler yazmış.
Do it all again, just to feel the thrill. There's something about you. There's something keep pulling me to you.
Şu güneşi görüyor musun?
There's something
Çok iyi. Ben böyle çok çabuk etkileniyorum hava <laughs> olayları.
no good, but I want
Her yerde aynı, her yerde aynı.
Görüşürüz arkadaşlar. Teşekkür ederim buraya kadar <laughs> izlediğiniz için.
about you.
Hoşçakalın.
Let go.